Hep biz arkadaşlar. Bu sefer beraber Dream League 21 oynuyoruz. Dream League Soccer 2021 oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar, evet, Cengiz Ünder gelmişti. Onu alacağız. İlk önce bu maçımızı yapalım. Kadrom bu şekilde. Çok iyi bir kadroya sahibim. İyi transferler yaptım arkadaşlar. Bu arada bugün 10 tane video paylaştım. Rekora doğru gidiyoruz arkadaşlar. Daha da paylaşacağım. Bir günde rekor video çekme olacak. Şöyle bir atalım. Direkten döndü. İkinci hamle ve gol. Tuhaf bir anda ama Sancho ile attık. 1-0 oldu. Güzel oldu. Çok farklı bir gol attık arkadaşlar. İzleyin. Vurdu, direkten döndü. İkinci hamle savunma çarptı. Anlaşılmazlık, öyle karışıklık oldu işte. Dream League 19 arasında çok fazla fark var arkadaşlar. Öyle bilirim.
Played wide.
Ya Dream League 19 daha da keyifliydi tabii. O keyif veren bir seriydi. Güzel bir oyundu. Onun videoları da yakında gelecek.
They could be in trouble here. All that's left is to beat the keeper.
2-0 oldu bu arada. Çok rahat oynuyorum arkadaşlar. Kesinlikle hiçbir sıkıntım olmaz. Çok rahatımdır.
Here's how he found the net.
İyi oynarım bu oyunu.
The shape of the game. Let's see what happens now.
Şimdi şu topu almam lazım ama. Yani bir tanesi arkadaşlar, bir olay anlatacağım. Çok hata yaptığım bir şey. Cengiz Ünder'i almak için para biriktiriyordum. Yanlışlıkla arkadaşlar oyuncu bulma şeyine bastım. Onun için Cengiz Ünder'i almam bayağı bir gecikecek. Ama alacağım. Hadi be. Vuracaktım kaleye oradan.
Well read. Good distribution.
Geçmedi.
Vidal. Great tackle. Ibrahimovic optimistic well over.
Zlatan biraz üstten dışarı gitti, doğrudur. Ama arkadaşlar merak etmeyin. Atacağım bir gol daha. Mükemmel bir pas. Ceza sahası dışından kaleci nasıl çıkartıyor abi? Nasıl çıkartır onu? İbrahimovic ya.
The shot out. Let's take another look. Gets the header.
Kafa vuruşu 3-0 oldu. Bugünkü hedefim bir röveşata gol atabilmek. Yani atabilirsem eğer videoda. Video dışında çok atıyorum bu arada, onu söyleyebilirim. Video dışında çok atıyorum. O FIFA'da da oluyor bende arkadaşlar. Video dışında çok fazla gol atmak. Röveşata gol atmak. Odu be. Güzel vurmuştuk. Agustin.
The replay will give us
Kadrom hatta arkadaşlar, ben size göstereyim burada. Bir dakika yan. Bu kadrom. Bakın yedekler bu şekilde.
Bayağı bir transfer yaptım tabii. Son videoma göre. Bayağı bir oynadım.
We're into time added on now.
Bu bayağı bir hatalıydı. Umarım reklam çıkmaz. Close diyelim. Evet, reklamlara nefret ediyorum. Bu Dream League'in en kötü yanı.
One change for the second half. Well, it's 3-0. Surely no chance for a comeback for the losing team. Good possession. Passed well.
Arturo Vidal çok bekliyor ya. Vurmak için, pas vermek için çok bekliyorlar. Tek pas vermeniz gerekiyor sizin.
Headed on. Striker's ball.
Koş. Yetişemedik.
Ball's crossed the line. It's out of
Benden çıkmadı deme. Ya abi Vezo sen mal mısın ya?
legs, maybe the players are warming up. Good ball. He's headed the ball forward.
Sen salak olmalısın. Burak Yılmaz gidiyor. Burak Yılmaz. Kral gidiyor. Gidemedi.
From danger.
Sancho koşarsın. Bir voley direkten dönüyor. İnanılmaz bir voley ve seken topu ağlara gönderiyoruz. 4-0 oluyor. İnanılmaz bir voleydi. Çok güzel bir orta. Gol olsa tarihi bir gol olacaktı. Direkten niye dönersin? Tam videoda müthiş bir gol atacakken döndü arkadaşlar ne yazık ki. Ama olsun. Sorun yok. Atacağız. Her türlü atacağız arkadaşlar. Ama bir top kazanalım ya. Ona rağmen 4-0 şu anda gol attık. Ama yani yılın golü kaçtı ya.
Ibrahimovic.
Ben ona üzülüyorum arkadaşlar ya.
Fancies his chances from here.
Biraz hatalı, biraz hatalı bir pas. Çok hatalı bir pas. Arkadaşlar bugün bu videoda bir röveşata atacağım. Ben kafama koydum. O röveşatayı açacağım.
Headed on. Passed inside.
Sancho sen neredesin? Sancho çıkmış değil mi? Petroviskus. Hadi Petroviskus.
Volley goalwards.
Hadi be. Başka bir şey denedim orada. Ben istediğim olmadı ama iyi vurdu gene. Gene iyi vurdu. Müthiş bir şeydi. Neyse arkadaşlar sorun yok. Ben ikinci yarıda yani ikinci maçımızda atacağıma inanıyorum.
That's good link-up play.
Kap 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 kap. Burak Yılmaz koş. Burak ortala ama bu nasıl bir orta? Burak.
Goalkeeper's ball then.
İstediğim olmadı arkadaşlar. O gol olsaydı bence yılın golü olabilirdi. Ama oyuncularım zaten yoruldular. Koş koş Reggio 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 96 be. Son saniye atabilir miyiz? Ama Agustin koş. Hadi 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 hadi.
From distance.
Ona çarptı. Bir şansımız var şu anda.
Fresh player to enter the fray.
Ve gol ama istediğim olmadı. 5-0 oldu. İbrahimovic hat-trick yaptı ama istediğim olmadı. Güzel aslında, iyi bir pozisyondaydı. Ama yani orada voley vursaydı bence çok güzel olabilirdi.
Play restarts.
Artık ikinci maç arkadaşlar. İkinci maçımızı yapalım.
They progress through to the next stage of the competition.
Real Madrid'le eşleşmişiz. Kimler gelmiş bu arada, onlara bakalım. Çöp oyuncular gelmiş. Hadi oynayalım. Yorgun kadroyla çıkacağız bakalım. Bu bölüm hedef Röveşat'a gol atmak. Röveşat'a gol atacağım. Ben inanıyorum. Yalnız İbrahimovic'le bunu yapmasaydık iyiydi be.
Gets the header in.
Kafa vuruşu dışarı gitti. Agustin sen kazmasın ya. Hata yaptım.
Missed the goal.
Sancho ile yapmam gerekiyordu.
From the keeper.
Agustin diğer kanada doğru.
Oh, defending. Oh, what a pass. Cleared upfield.
Evet, şu an Sancho'ya geldi abi. Sakın kaybetme ya. Bir tane atalım ne olur ya.
Vidal.
Ya Vidal, bu nasıl bir vuruş ya? İstediğim olmuyor. Orta açmak oyunun en zor şeyi arkadaşlar. Oyunun en zor kısmı. Orta açmak.
Really well played. Quiet tackle.
Bu arada müthiş bir pas geldi. Resmen mükemmel bir pas geldi. En azından bir gol atalım da yani galibiyetimiz olsun. Atamasak bile.
Confidence the world.
Asist müthişti bu arada.
Nicely played.
Agustin ölmüş.
Well intercepted. Sends it long.
Bu bayağı bundan bir şey olmaz zaten. Hedefim gol atmak. Güzel bir gol atmak ama olacak mı bilmiyorum ya. Güzel gol kaçtı. O beni üzdü. Sancho. Sancho git Sancho git Sancho git Sancho. Şu anda hop. Korner. Fena değil. Kornerden de bu tür goller atılıyor. Hayır ya. Çıkma çıkma. Abi çok büyük hata yaptım. Nupluk yaptım ya. Bu nasıl bir şeydir abi? Avuda gider. Ya da kaleci salak gibi vurur.
Throw in here.
Evet. Yani beklese. Boş kale. Onu bile atamadım. Çok yani adam orada durdu, ne oldu anlamadım. Dream League'de tuhaf bir olay.
Git Agustin, git Agustin, git, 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 git. Abi ne oldu ona, nasıl vuramazsın sen ya? Agustin Kazma arkadaşlar, oyuncu değişikliği. Ölmüş zaten o ya. Şu adamı alalım, Delort'u. Gerçekten bu kadar kötü futbol oynanmaz, onu vurursun yani.
A few minutes of stoppage time to play there. Well read.
Delort'u aldık. Şimdi o vurur buradan. Kötü vururdu ama en azından vurdu. Bizim Kazma onu da yapamıyor.
Out by the goalkeeper.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı.
And the fans are ready. So let's continue.
Zuma, İbrahimovic çok güzel.
Sancho. He failed to connect, but not a good decision there. This could cost his team. Good ball. Here's Narsingh.
Kazanamadım şu anda ya.
Oh, and dispossessed there.
Olmuyor abi ya, olmuyor. Anlar tacı atmaz, alamayacağım. Bu takım ne böyle arkadaşlar? Yorgun bir takımla oynamamın sebebi bu. Başka takımla oynasaydım olurdu. Yalnız ortaya adam gelir be. Geldi ama nereye ya? Nereye nereye?
And now they're going to try.
Vur şunu, vur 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 hadi, koş artık.
Oh, well intercepted.
Hadi Delort. Güzel vurdu ama dışarı gitti. Videoda olmuyor arkadaşlar. Videoda olmuyor. Bunu ben anladım. Videoda atamıyorum gol. Öyle güzel bir gol atamıyorum.
Headed on. Eriksen gets the ball.
O da zaten kornerlerde oluyor ya abi. Gerçekten bitmiş bunlar ya. Kral Burak'a bak. Yorgun haliyle bile koşuyor ya. Bunlar halen öyle.
Oh, confident defending.
O yalnız Eriksen'den müthiş pas. Ah, onu kapsaydık.
Confident pass.
Ya oğlum bu nedir ya? Bu nedir arkadaşlar? Bitmiş bu takım ya. Bu takım bitmiş ya. Herkes yorgun. Oynayamıyorum.
Changing things round. Long ball then.
İleri vur gitsin aman. 1-0 1-0 ya. Bu lig maçı değil mi? Evet, lig maçı. Yani bir tane atsaydım güzel olabilirdi. Bu takım beni hayal kırıklığına uğrattı.
Well cut out.
Hadi. Onu bile atamıyoruz. Onu bile atamıyoruz.
Defender then back on the ball.
Hadi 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 hadi. Al o topu, al o topu. Hiçbir pasta geçmiyor. Bunlar pasta atamıyorlar ya.
Time added on now.
Hadi.
Full time here.
Bitti işte. Görüyorsunuz arkadaşlar, yapamadık. Ne?
Fully deserves to be.
Maçın adamı karşı takımın stoperi mi? Ne alaka oğlum? Berbat oynadık arkadaşlar. Kabul ediyorum. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.